Şimdiki zamanı öğreneceğiz. Şimdiki zamanda biz konuşurken ne deriz? Şu an yürüyorum. Şu an oturuyorum. Ya da koşuyorum. Cümle kalıplarıyla göreceğiz ama ilk önce size bunu daha basit anlatacağım. Yor yerine ing ekini kullanıyoruz. Yani şu ing var ya, bizim Türkçedeki yor. Bakın, drinking, içiyorum. Yor, ing. Bu. Aklınıza bu gelsin. Geniş zamandaki gibi S kullanılıyorduk. Biz fiilin sonuna S getiriyorduk geniş zaman için. Bu sefer ing getiriyoruz. Bakalım. Ne diyor şeklimiz? Bakın, özne I, yardımcı fiil am ya da is, he, they are vesaire neyse artık. Verb, drink, ing. I am drinking. İçiyorum. Aslında ben içiyorum da ben özellikle o kadar uzun yazmadım. Neticede içiyorum anlamına geliyor. He is talking. O konuşuyor. She is studying. O çalışıyor. Bir robotunuz var. Yürüyor diye seviniyorsunuz. It is walking. We are swimming. Bakın, burada araya bir M girmiş fazladan. O ne biliyor musunuz? Bizde de araya bağlantı için harf atıyoruz ya. İçmek kökü yor, şimdiki zaman fiili ama içiyorum. Araya bir harf atılıyor. N, M gibi fiil köklerinde fiil N ile ve M ile bitiyorsa bir kere daha ses tekrarı olabiliyor. Ming. Swimming direkt yazmıyorsun. Araya bir tane M atıyorsun. Bu ne zaman oluyor? Bunları göstereceğim, bu kuralları. You are speaking. Şimdi you are speaking, karşındaki kişinin durumunu biliyorsan konuşuyorsun da diyebilirsin. Tekil birinci kişi, ikinci kişide, çoğul ikinci kişide konuşuyorsunuz da olabilir. O yüzden parantez içinde yazdım. They are working. Çalışıyorlar. Bunu temel olarak, kural olarak böyle ezberleyelim. Ezberlemeniz gereken demeyeyim, öğrenelim. Özne, yardımcı fiil, verb ama ing'li verb. Yanında ing var. Şimdiki zamanda biraz öteye gidersek I am walking. I am walking'de az önce öğrettiğim şeyler neler? I, ben, özne yani. Am, yardımcı fiil. Walking, verb ama ing olarak. Bir de adverb getirdim sonuna. Now. 6. ya da 7. videoda cümle yapısıyla, pardon 9. video cümle yapısıyla alakalı şu slaytı içeriyordu. Ne, hangi sırayla gelir? Özne, yüklem, nesne, zarf grubu. Zarf grubu da belirten, durum belirten, durum zarfları, yer zarfları ve zaman zarfları olarak. Biz zaman zarfını getirdik, cümlenin sonuna koyduk. I, özne, I am yani, walking, yüklem, nesne yok. Nesneyi atladım. Nesne olmadığı için direkt durum zarfı yani belirteç zarfı ve yer zarfı olmadığı için zaman zarfını kullandım.
Biraz aşağıya bakarsak she özne, is yardımcı fiil, reading a book nesnem var artık. Öznem, yüklem, nesnemim var. At the moment zaman. Now şimdi demek, at the moment şu anda. Bu ikisini şimdiki zaman için çok göreceksiniz. Daha doğrusu bu ikisini kullanacağız. At present var vesaire, at present vesaire, onlar önemli değil. Now, at the moment. Şimdi demek istiyorsanız now, şu anda demek istiyorsanız at the moment. Tam şu an önemliyse sizin için at the moment spesifik olarak. Şu anda maç oynanıyor demek istiyorsan. Alttaki örnek cümleye bakalım. Hande is playing now. Hande özne, play ing haline yüklem, now zaman. Biraz cümleyi havalı hale getiriyoruz. Hande is playing ball. Aslında burada işte futbol, mutbol da diyebilirdim de özellikle kafanız karışmasın diye nesne hale getirdim. Hande is playing yani yüklem, nesne, sonra in the garden. Bakın nasıl oynadığını belirten bir şey yoksa zarf olarak sıralamada ikinci sırada yer var. Nerede? In the garden. Bahçede. Ne zaman? Şimdi. Now in the garden demiyorsunuz. Çünkü bu sırayla gidiyorsunuz. Cümleyi full havalı hale getirdik. Her şey var şuradaki. Hande, özne, is, Hande is özne diyelim. Yardımcı yüklemi çünkü bunun içerisine göstermeyeceğim ayrıca. Yüklem playing, ball, nesne ve durum zarfı. Belirteç olarak durum zarfını kullanıyorum. With her friend. Arkadaşıyla. Nasıl oynuyor? Arkadaşıyla birlikte oynuyor. Yer in the garden, zaman now. Siz bu sırayı doğru kullanırsanız cümleleriniz de gayet kaliteli, havalı, gelişmiş cümleler olarak çıkar. İpucu size, now ve at the moment eğer testlere katılacaksanız boşluk doldurmalarda size güzel yardımcıdır. Now ve at the moment'ı gördünüz mü? Present continuous, şimdiki zamanı yapıştırın. Ing is. Ama biz test için değil, İngilizceyi öğretmek için öğretiyoruz şu anda. O apayrı bir mantık test sınav teknikleri. Sizden ricam bu mantığı yavaş yavaş öğrenmeye çalışın. Bitmedi. Şimdiki zamana devam edeceğiz. Bu ilk videosuydu. Ha bu arada 9. videoya dönüp şu özne yüklem nesne cümle kurma yapısını bir kere daha tekrar edebilirsiniz çok isterseniz. Çünkü 9. video tercihli bir videoydu. Belki hiç görmemiş olabilirsiniz.